A B C D kare, X, A ve B merkezli çeyrek çemberlerin kesim noktası E'dir. B C E X kaç derecedir? Şimdi çeyrek çemberlerin yarıçapı şu uzunluk arkadaşlar. O zaman ben şuradan şunu çizersem bu da yarıçap olduğu için bu da buna eşit. Ee, diğer çemberde bunu çizersem bu da sağdaki çemberin yarıçapı buna eşit. O zaman ben burada bir ne elde etmiş oldum? Eşkenar üçgen. altmış, altmış. doksanda buraya ne kaldı? otuz. Şu da bir ikizkenar üçgen oldu. Burası da x yani. O zaman x artı x artı otuz yüz seksen olacak. X'i buradan yetmiş beş derece buluruz. Yani bir, iki tane daha e, ne çizdik? Yarıçap çizdik. Bu soruyu sınıfta çözmüş olabiliriz. Bakalım çember üzerinde A C D ve A B F birer üçgen. C F yayı yetmiş beş, B E D şu açı, şunu işaretleyeyim. Şu açıyla ondan sonra C A F şu açının toplamını soruyor bana. Şimdi arkadaşlar ben şu açıya alfa diyeyim, bu açıya da beta diyeyim. Tamam mı? Şimdi alfa açısını ben nasıl bulacağım? Alfa açısını. Şu yayla bu yayı toplayıp ikiye böleceğim. Yani C F artı B D bölü iki. Tamam mı? Beta'yı nasıl bulacağım? C F eksi B D bölü iki. İkisini toplarsam bana alfa artı beta'yı soruyor çünkü. Alfa artı beta ne oldu? Artı B D eksi B D birbirini götürdü. C F bölü iki, C F bölü ikiden C F. E, C F'yi de bana vermiş zaten. yetmiş beş. O zaman ikisinin toplamı neymiş? yetmiş beş dereceymiş. Formülleri yazıp sonra toplamını sorduğu için toplamamız lazım. Gelelim buraya. A, B, D, E noktaları O merkezli çember üzerinde otuzu vermiş, yirmi beşi vermiş, x'i vermiş. X kaç derecedir? Az önceki sorunun e, mantığıyla aynı mı? Değil. Neden değil? Daha farklı işlemler var. Burası yirmi beş ise bu yay da yirmi beş. Güzel. Şu yay da x. Tamam. Ben şu otuz dereceyi nasıl bulacağım? Bu eksi bu bölü iki. X eksi yirmi beş bölü iki. Bana neyi verecek? otuz. altmış, seksen beş yapar. X'te. Tamam, formül yazacağız sadece. Dışarıdaki açı, içerideki açı. Şeklin karmaşıklığına aldanmayın. A P B bir üçgen, P A A noktasında çembere D, teğet, A B ile B C birbirine eşit. Burası elli dört. Güzel.
Güzel. Şimdi ben şu yaya alfa dersem bu yay da alfa olacak. Otomatikman. Ondan sonra şu yaya ne kaldı? üç yüz altmış eksi iki alfa. E bu elli dördü nasıl hesaplarım ben? Alfa eksi şu üç yüz altmış eksi iki alfa bölü iki bana neyi verecek? elli dördü. Bizden A P A B P açısı. Şunu soruyor yani. Alfayı buluruz buradan. Sonra bunları yerine yazarız. Şu yayı buluruz. Yarısını alırız. Tamam mıyız? Bunu artık uzun uzun çözmeyeceğim yani. Çünkü bu soruda tek bilmeniz gereken yer burası. Şu denklemi yazabilmek. A B C D bir dörtgen. Ben de bu dörtgeni iki tane dörtgen yapayım o zaman. Ne oldu? İki tane teğetler dörtgeni. Ee, o zaman burası yetmiş beş ise şurası ne olacak? yüz seksene tamamlayacak. yüz beş. Burası doğru açıdan dolayı yetmiş beş. Bu da bunu yüz seksene tamamlayacağı için gene yüz beş olacak. Çünkü teğetler dörtgeninde, şey kirişler dörtgeninde ne oluyordu? Karşılıklı açıların toplamı yüz seksen dereceydi. Evet arkadaşlar. Ne yapacağız? Birincisi, bunlar sadeleşir mi?
Hocam.
Sadeleşir. Ama sadeleştikleri için sıfır olabilir mi? Olur. Doğru muyum? Ha? Olur. Yani bu bir köktür. X eşittir iki için. Bunları sadeleştirirsem burada geriye ne kalır? bir kalır. X eksi beş mutlak değer ne olacakmış? bir. Harun döneceğim senin soruna. X eksi beş eşittir bir. X eksi beş eşittir eksi bir. Buradan x'i altı ve x'i e, dört buluruz. Tamam mıyız? Şimdi altı ile dördü niye alamayacağımızı birisi bana söylesin. Bu kimin?
Çünkü mutlak değer dışarıda negatif olmadığı için.
Evet, bu pozitif sayı. Bu pozitif sayı. O zaman burası da pozitif olmak zorunda. Negatif olamaz. altı koyarsam negatif oluyor. dört koyarsam negatif oluyor. O zaman x değeri sadece iki çıkar. Bunlar
X eksi bir, x eksi beş niye eş- eşittir bir oldu onu anlamadım.
sadeleştirdik çünkü onları.
Evet tamam, x eksi iki eşittir.
Şöyle. X eksi iki ile iki eksi x. Eksi bir diye sadeleştiremezsin ki. Bu normal parantez olsa dediğin doğru ama bu mutlak değer. Bu mutlak değer olduğu için bu pozitif. Bu da pozitif. Aynı sayıları götürürsem burada ne kalır? bir kalır.
Ha, tamam.
Anlaştık mı? Mutlak değer olduğu için. Yani şöyle düşün. Mutlak değer olduğu için sen bunu mutlak değer iki eksi x diye de yazabilirsin. Ve sadeleştirdiğin zaman ne kalır geriye? bir kalır. Tamam. Şunları da alamıyoruz çünkü sağ tarafı negatif yapıyorlar. Güzel soruymuş. O A B C dikdörtgen üç O A eşittir iki O C. E, O A'yı vermiş sekiz, yirmi dört. O C neymiş? on ikiymiş. Ondan sonra A'yı vermiş sekize sıfır. Bilmem ne. Alan O E D C'yi soruyor bana. Dikdörtgen. sekize on iki. Ee, bizim için fx eşittir dört için. Yani şuranın ne olmasını istiyor arkadaşlar bizden? Fx F dört ya x dört. X eşittir dört. Şu dikdörtgenin alanını soruyor yani bana. Bulayım. Birincisi şurası dört. Buraya da dört kaldı. Bura on iki idi. Orta tabandan burası da ne oldu? altı. Yamuğun alanı nedir? Üst taban artı alt taban bölü iki çarpı yükseklik. Değil mi? on sekiz bölü iki dokuz. dokuz kere dört otuz altı çıkar. Kimin sorusuydu bu? Güzel soruymuş. Sevdim. Bir kez daha anlatıyorum. Bakın. Fx eşittir. Ben şu noktanın koordinatına x dersem x dersem nerede? Şu noktanın koordinatına. Fx fonksiyonu neymiş? Alan O E D C. O E D C. Şuranın alanına eşit oluyormuş. E bana F dört soruyor. F dört. O zaman E'nin koordinatı şu ne olmuş oldu? dört. Şimdi hesaplayayım noktaları. Şurayı on iki buldum. Neden? Çünkü O A sekiz. Şurada verdiğine göre. O zaman bu da on iki olmak zorunda. on iki. Burası da on iki dikdörtgen olduğu için. Şu uzunluklar burası dört ise tamamı sekizdi. Buraya da dört kaldı. Bu bir orta taban oldu. Haliyle şurası on iki ise burası da ne olacak? altı. Yamuğun alanı ne? Üst taban, alt taban yani on sekiz bölü iki çarpı yükseklik. Yükseklik de neresi? Şurası. O da ne yapar? otuz altı yapar. Güzel soruymuş. Fonksiyon uygulamaları. Birim karelere ayrılmış analitik düzlemde y eşittir fx eğrisi verilmiştir. Y eşittir eksi f eksi x. Önce x'e göre simetriğini alacağız, sonra y'ye göre ya da tam tersi fark etmez. Şimdi şu noktadan düşünelim mesela. bir, iki, üç, bir, iki, üç bu tarafa geçecek. Çünkü buraya kadar x'e göre simetriğini alıyorum. Sonra buna uzaklığı dört birim, y'ye uzaklığı. O zaman buraya. Bu nokta nereye gelecekmiş? Şu nokta buraya. O zaman bu doğru nasıl iniyor? Böyle iniyor. Bunu buraya taşırsam nasıl olacak bu böyle? Şöyle. Simetriğini aldım. Sonra iki birim düz gidiyor. Gitti. Ondan sonra ne oluyor? Burada şurada aşağı iniyor. Benim de o zaman nereye doğru gitmem lazım? Ama nasıl gidiyor bak? dörde iki kadar gidiyor. O zaman dörde iki gitsin. Şöyle.
Güzel. Eksenler arasında kalan kapalı bölgenin alanı. Şurayı soruyor bana. O zaman hesaplayayım. Alt taban ne? üç. Üst taban iki. Bölü iki. Yükseklik iki. Ne yapar? beş. Anlayanlar bir ses versin bakalım.
Hocam ben bunları çizemedim sadece yani.
Ama çizebilmek lazım.
Canlandıramadım orayı.
Çizebilmek lazım. Bir x'e bir y'ye göre şeyini alacağız. Simetriğini.
Ya orası tamamdı da geri kalanını çizemedim işte.
Hocam bir daha yapabilir misin?
Şimdi bakın x'e göre simetriğini almayı o zaman anlatıyorum. Şimdi şu nokta x'e göre simetriğini alacağım. Tamam mı? Şu noktanın x'e uzaklığı ne kadar? üç. Değil mi? Yukarıya doğru. O zaman üç daha gidiyorum. Bu nokta x'e göre simetriğini aldım. Y'ye göre simetriğini almam lazım. Çünkü bu ikisini birden yapmamı istiyor. Y'ye uzaklığı ne kadar şurası? dört birim. dört birim. Ondan sonra. O zaman dört birim daha geçeceğim. Bu nokta nereye geldi? Buraya geldi. Sonra bir sonraki noktayı alayım. Bu noktayı. X'e uzaklığı ne kadar? iki. iki daha çıktım buraya. Y'ye uzaklığı zaten yok. Bu ikisini birleştirdim. Aha bunun simetriğini, şu doğru parçasının simetriğini almış oldum. Sonra şu noktaları alayım. Ama zaten belli bak bu tarafa doğru gidecek. Şu noktanın X'e göre simetriği burası, Y'ye göre simetriği burası. E bu da buraya gelecek. Tamam mı? Sonra şu noktanın simetriğini alayım. Çünkü bununla birleştireceğim. X'e göre simetriği şuraya denk geliyor. Y'ye göre simetriği de şuraya. Buna denk getirdim. Bir de birleştirdim. Bu olmuş oldu. Tamam mıyız arkadaşlar? Sonra bununla eksenler arasında kalan bölge. Şuranın alanını soruyor. Alt taban üç. Üst taban iki. Yükseklik iki. Bir de böyle ikimiz var zaten. Tamam mıyız? İnşallah. Simetrik almayı, bu, bu basit seviyede simetrik almayı bilmeniz lazım arkadaşlar. Güzel. Eksi altı, altı, eksi dört, iki. Simetrik bir fonksiyon. Dikkat ettiniz mi? Y eksenine göre simetrik. X eğrisinin üzerinde alınan herhangi bir noktanın x eksenine uzaklığı en çok kaçtır? Şimdi bunun üzerinde alınan herhangi bir noktanın x eksenine uzaklığı, ama önce benim şu hale getirmem lazımdı. Bakın x'lerini ne yapmışım? X'lerini ne yapmışım? X'i eksi bir bölü iki ile çarpmışım. X ne yapıyordu buna? Tam tersi tepki veriyordu. Yani ne istiyor? X'i eksi bir bölü iki ile böleyim istiyor. Eksiyi çevirmiyorum ama. Yani aslında x'i eksi iki ile çarpayım. Şimdi şu nokta eksi altı. Eksi iki ile çarptığım zaman bu nokta ne haline gelecek? Eksi on iki. Bu nokta ne haline gelecek? Bu nokta ne? Bu nokta ne? Bilmiyoruz. Çözeceğiz. Şu nokta değişmeyecek. Ondan sonra ee, şu nokta on iki haline gelecek. Bir bakalım. Şimdi şuradan şöyle çizeyim.
Bana şu uzaklığı soruyor. O zaman o noktanın koordinatlarını bulmam lazım. Nasıl bulurum? Bulalım bakalım.
Hocam orantılı bir biçimde artar mı?
Heh.
Mesela hani altıya dört, on ikiye kaç dersem hani öyle bir orantı kurabilir miyim?
Doğrusal olduğu için olabilir. Ama hani o şekilde değil.
Hocam dört değil mi?
Şu nokta mı?
Anladım.
Hocam soldaki mavi dört değil mi? Zaten aşağıya da eksi dört diye vermiş.
Yani şurası dört.
Ama o nokta değişecek.
Tamam mı? Ama şu nokta lazım.
Değişmeyecek mi?
Şunun y, x'i değişecek. Ama doğru. Yine dört. Aa, ne kadar güzelmiş. <laughs> Şimdi arkadaşlar bir daha anlatıyorum. Bakın. Ben bunu, ben bunu sadece x'lerini eksi iki ile çarpacağım. Tamam mı? Bütün x'lerini eksi iki ile. Y'leri değişecek mi noktaların? Değişmeyecek. Yani aslında şu nokta eksi on iki haline gelecek. Bu nokta on iki haline gelecek. Tamam mı? Ama bu noktaların y'leri hiçbir zaman değişmeyecek. Tamam mı? E, x eksenine uzaklığı dediğimiz şey neydi? Ha? Ordinatıydı değil mi x eksenine uzaklığı? Yani şu noktanın x eksenine uzaklığı değişmeyecek. Y eksenine uzaklığı değişecek sadece. O da dört. Gayet güzel bir soruymuş. Anlaştık mı? Umarım. Ve galiba bu sefer bitti. Evet. Şimdi tekrar söylüyorum. Hatta söylemeyeyim. Size son soruyu şekilde göstereyim. Bu şekli çizdiremeyiz ama. Bu şekli çizdiremeyiz ama. Şimdi. Ee, x kare. Güzel. X kare olsun. Şimdi bakın. X kare. Ben ne yapıyorum? F eksi x bölü iki. Dikkat edin. Şu nokta, şu nokta, bu nokta buraya geldi. Bu noktanın y eksenine uzaklığı arttı. Tamam mı? Ama x eksenine uzaklığı yani y'si ne olmadı? Artmadı arkadaşlar. Demek istediğimi anladık mı? Demek istediğim anlaşıldı mı? Biraz daha şekilli oldu mu şimdi? Bak bu nokta, önceden bu nokta neydi? Ya da şöyle daha belirgin bir nokta seçelim. Mesela işte şurası. Güzel.
Şu noktanın koordinatları ne? Önceden şu noktaydı. Tamam mı? Şurası bir bölü ikiye falan ya da bir bölü kaça denk geliyor hatırlamıyorum. Şu nokta buraydı. Bu noktanın x eksenine uzaklığı önceden buydu. Şimdi bu. Hala değişmedi burası. Y eksenine uzaklığı değişti sadece. Bana x eksenine uzaklığını soruyor. E, x eksenine uzaklığı bu soruda değişmez. Çünkü neden? Noktaların y'leri değişmedi. Şimdi biraz daha net oldu sanırım. Yani bana verdiği nokta şu nokta diyelim ki şu nokta eksi altıya sıfır, şu nokta işte A'ya eksi dört, bu nokta B'ye eksi dört, bu noktada altıya sıfır. Benim yaptığım işlem neyi değiştirdi? X'i değiştirdi, X'i değiştirdi, X'i değiştirdi, X'i değiştirdi. Ama noktaların y'lerini değiştirmedi. Çünkü neden? Y'ye ben müdahale etmedim orada. Haliyle bir noktanın y'si, yani bir noktanın x eksenine uzaklığı demek y'sinin mutlak değeri demekti. Önceden en fazla uzaklığı dörttü. Şimdi hala dört. Değişmemiş oldu yani. Güzel soruymuş. Şuradan bir kaydı.